Merhabalar, ben Klasik Hoca nokta com'dan Cemal Hoca. Seninle fiilimsiler konu anlatım videosunu bitirdik. Fiilimsiler soru çözüm videosuna damladık sevgili öğrencim. altı yedi tane sorumuz var. Yalnızca bu soru tiplerini çözebiliyor olman fiilimsi için yeterli, Ö S Y M için yeterli. Lütfen unutma diyorum. Ne yapalım? Şöyle ortadan başlayalım seninle. Bu dizelerde numaralanmış sözlerden hangileri fiilimsidir demiş. Hemen fiilimsi eklerine bakıp çözmüyoruz. Önce fiilimsileri tespit ediyoruz. Bunun içinde varsa önce yüklemleri eliyoruz sevgili öğrencim. Mesela şu son cümlede ya lale açmalıdır göğsümüzde yahut gül açmalıdır. Devrik bir cümle var burada. Dolayısıyla açmalıdır bizim yüklemimiz. Buna bakmamıza bu tip sorularda gerek yok. Yüklemde genellikle ne bulunur? Fiil bulunur. Daha doğrusu fiiller Türkçe'de genellikle yüklemde bulunur. O yüzden fiilimsi sorularında çeldirici olarak fiillerin altı çizilir. Üçüncü cümleye bakalım. Ya aşk içinde gönül ya şevk içinde harap ol. Ya şevk içinde harap ol gönül ya aşk içinde harap ol demiş. Dolayısıyla harap ol bizim yüklemimiz, fiilimiz. Buna da şimdilik bakmamıza bizim gerek yok. Üç tane şıktan kurtuldum. Devam ediyorum hocam. Mesela şurada ince ekini görünce zarf fiil diye hemen atlayacak mıyım? Hayır, atlamayacaksın. Bak şurada da ince eki var. Şurada da en eki var. Anası mezar dikecekmiş derken. O zaman üçünün de fiilimsi olma ihtimali var mı? Yok. Önce fiilimsi tespit edilir, sonra fiilimsi eklerine bakılır. Geçince başlayacak bitmeyen sükunlu gece. Sükunlu gece geçince bitmeyen sükunlu gece geçince başlayacak. Dolayısıyla başlayacak yine devrik cümlenin yüklemi. Ben bunu zaten görmüyorum. Bunun dışında fiile benzeyen sözcük hangisi? Bir tanesi geçince, bir tanesi bitmeyen. Dolayısıyla bir ve ikide fiilimsi var. Peki hocam keyfince de ince eki olduğu halde neden fiilimsi yok? Çünkü kelimenin kökü keyif yani isim. Fiilimsiler fiile benzeyen sözcüklerdir. Dolayısıyla fiilden türemek zorundalar. Bitmek, geçmek gibi nereden türeyecekler? Fiilden türeyecekler. Lütfen bunu unutma diyorum. Şöyle ne yapalım? İlk soruya geçelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde üç farklı türde fiilimsi var? Önce ne yapacağız? Fiilimsileri tespit edeceğiz. İçerideki fiilimsileri en az kaç tane lazım? En az üç tane lazım. O zaman Adana'dan başlıyorum.
Uçsuz bucaksız ovada trenle ilerlerken sarı bir denize dönen buğday tarlalarında başakların dalgalanışını izliyordum keyifle. Devrik cümleyi fark etmek zorundasın. İzliyordum keyifle değil. Bunun doğrusu ne? Keyifle izliyordum. Devrik cümle yapmalarının tek sebebi var. İçeride fiile benzeyen sözcükleri fiilimsi olarak kabul ettiğimiz için cümleyi devrik kuruyorlar. Sen devrik cümleleri düzelteceksin. Bu cümlenin yüklemi bu diyeceksin. Bunu sildik hocam. Şimdi fiile benzeyen kelime arıyoruz. Uçsuz olmaz, bucaksız olmaz, ova olmaz, tren olmaz ama ilerlerken olur. Sarı olmaz, biri olmaz, deniz olmaz ama dönen olur. Buğday olmaz, tarla olmaz, başak olmaz ama dalgalanış olur. Peki dalgalanışta ış eki var. Mayışmakın ışı var, isim fiil. İlerlerken de ken eki var, zarf fiil. Dönende anası mezar dikecekmişin eni var, o da sıfat fiil. Dolayısıyla neyi işaretliyoruz? Adana'yı işaretliyoruz. Bir de Bursa'ya bakalım. Hocam söyleyebiliriz'e bakmamıza gerek yok. Onun dışında şurada bir görülen var. Şurada da bir olduğu sözcüğü var. Başka var mı? Başka yok. Görülen ve olduğu bir, iki tane fiilimsi var. Oldukta hangi ek var? Buraya dikkat et. Dik eki var. Dik eki. Dik eki genellikle yumuşamaya uğrar. Gözünden kaçırma lütfen. Bir de görülen de en eki var. İki tane sıfat fiil var demektir bu. Bunu siliyoruz. Hadi bir de Ceyhan'ı yapalım. Bu soru bizim için bir tekrar gibi olsun sevgili öğrencim. Devam edelim. Şimdi şu özlüyorumu görmemize gerek yok. Onun dışında çocukluk, geniş, aile, akraba, çocukluk, toplanıp fiile benziyor. Oynadığımız fiile benziyor. Yine şurada bak dık ekimiz yumuşayarak gelmiş. Sıfat fiil ekidir. Toplanıp derken ıp ekimiz de nedir? Zarf fiil ekidir. Lütfen dikkat et. Devam edeyim mi? Hadi Denizli'yi de yapayım. Edirne'de güzel bir çeldirici var. Sana onu anlatacağım. Dolayısıyla bu soruyu bitirelim. Şimdi hocam şu oluşturuyorduyu görmüyorum. Onun dışında sanatçı, kalem, çıkan var. Heri boş ver, satırı boş ver, benimi boş ver, yüreğim. Bunlar hiç fiile benzemiyor. Tarif edilemez derken fiile benziyor. Dolayısıyla bir, iki tane var. Şuradaki mezeki anası mezar dikecekmişin mezi. Şuradaki an eki de yine anası mezar dikecekmişin an eki. Dolayısıyla da bunda iki tane sıfat fiil var. Şimdi sana bir çeldirici göstereceğim. Lütfen dikkat et. S S A kipi. Ben bu S S A kipini size hem fiil çekim eklerinde hem ek fiilde gösterdim çeldirici olarak. Bakın üçüncü bir konudayız. Fiilimsileri çözüyoruz. Yine S S A kipi bizim karşımıza çeldirici olarak geliyor. Neden? Çünkü normalde Türkçe'de Fiiller yüklemde olur. Mesela şu beş şıktaki fiilleri bul dediğin zaman ben hızlıca bulabilirim. Bak şurada hazırlamak, içmek, durmak, gitmek. Bak dört tanesini hıp hızlı nasıl görüyorum ben? Çünkü Türkçe'de fiil yüklemde yer alır. Başka bir yerde yer alamaz. Başka bir görevi yok. Ama bunun tek istisnası vardı. S S kipini alıyorsa bir fiil cümlenin içerisinde de yer alabiliyordu. Dolayısıyla yetiş, yetiştiyseniz S'yi görünce sevgili öğrencim bunu fiilimsi değil fiil kabul edeceğiz. Geliştirdiyseniz bu S'yi görürsek bunları fiil kabul edeceğiz. Hem ek fiilde hem kip eklerinde hem de fiilimsi de çeldirici olarak karşımıza çıkabilir. Lütfen dikkat edelim diyorum. E ne yapalım? Şu aşağıdaki soruya geçelim. Biraz ekranı temizleyip. Aşağıdaki atasözlerin hangisinde sıfat fiil adlaşmamıştır? Altı çizili, dikkat et, olumsuz soruyor. Adlaşmış sıfat fiilin ve normal sıfat fiilin nasıl olduğunu ben sana konu anlatımda örneklemiştim. Seven sözcüğünü hatırla. Seven insanlar diyorsak normal sıfat fiil, sevenler diyorsak insanları cümleden atıyorsak ne oluyordu? Adlaşmış sıfat fiil. Önce cevabı söyleyeyim sana. Akacak kan. Bak kanı söylemiş. Nasıl kan? Akacak kan. Dolayısıyla burada normal sıfat fiil var. Ama minareyi çalan kılıfını hazırlar derken minareyi çalan kim? İnsan ya da hırsız. Söylemiş mi? Söylememiş. Minareyi çalan kişi. Kişiyi düşürmüş, hırsızı düşürmüş. Eğer bir sıfat fiilden sonra gelmesi gereken ismi düşürüyorsak biz sıfat fiile adlaşmış diyoruz. Tekkeyi bekleyen çorbayı içer. Bunun uzun versiyonunu düşün. Tekkeyi bekleyen kişi çorbayı içer. Kişiyi söylemediysek orada adlaşmış sıfat fiil vardır diyoruz. Az veren kişi, sel ile gelen para olabilir. Neyse işte yel ile gider. Dikkat et. Kısaltarak söylediğimiz zaman adlaşmış sıfat fiil var diyoruz. Peki devam edelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinin yüklemi ek eylem almış bir fiilimsidir? Yüklemde fiilimsi olabilir ama yüz sorunun iki tanesinde karşına çıkar demiştim ya sana. Onlardan bir tanesi yüklemi ek eylem almış bir fiilimsidir diye bize sorarsa ne yapacağız? Çok kolay. Bak gideceğiz.
Fiilimsiye benzer sözcüğü yüklemde bulup işaretleyeceğiz. Dikkat et buraya lütfen. Olmazsın yazıyor, sayılmaz yazıyor, yapmaktır yazıyor. İyilik, iyilik zaten isim hocam, olmaz. Dokunur yazıyor. Şimdi bunlardan bir tanesi, özellikle bir tanesi isim fiil. Ben sana demiştim ki lütfen hatırla, yüklemde bir fiilimsi soracaklarsa yüzde doksan dokuz isim fiil sorarlar bize. Başka da bir şey sormazlar genellikle demiştim. Hangisi isim fiil? Yapmak hocam. O aldığım işaretledim. Bu kadar basit. Yüklemde fiilimsi göreceğimiz zaman isim fiil. Ha hocam yüklemde sıfat fiil de olabilir mi? Olabilir. Mesela nasıl örnek vereyim sana? O çok sevendir. Bak, seveni buraya koydum. En ekini koydum. Zaten herhalde en ekiyle yaparlar en fazla da diyorum. Geçiyorum bu soruyu. Bu yüklem meselesine ben senin çok takılmanı istemiyorum. Oraya takılırsak çünkü kip ekleriyle fiilimsi eklerini ayırmakta sen zorlanıyorsun. Devam edelim. Şurada hangi soru var? Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük fiilimsi olmaktan çıkıp kalıplaşmıştır? Kalıcı isim diye fiilimsinin altına not düşmüştük, hatırla. İşte dolma vardı, sarma vardı, çakmak vardı. Bak şurada da gözleme var. Ama sevgili öğrencim sadece altı çizili sözcüğü okumuyoruz. Anlamına dikkat ediyoruz. Tüm cümleyi okuyoruz. Büyük annemin gözlemesini yiyip de doymamak ne mümkün? Burada börek olan gözlemeden bahsettiği için artık gözleme eylemiyle hiçbir ilişkim kalmadı. Yemeğin ismi gözleme olduğu için buna kalıcı isim diyorum. Ha, C şıkkında da çakmak var hocam ama bahsettiği çakmak alet olan çakmak mı acaba? Bunu anlamak için işte cümleyi okumak durumundayız. Duvar malzemesi o kadar dayanıklıydı ki çivi bile çakmak imkansızdı. Alet olan çakmaktan bahsetmiyor. Dikkat et, çeldiriciye yakalanma. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bağ fiil cümleye zaman anlamı katmaktadır diye sorarsa yapmamız gereken şu: yüklemlere gideceğiz. Gittiler, terk etmeyiniz, kazanacaksın, başladı demişti. Şurada bir tane daha var. Dikkat et, virgül var. Mektupta ailesine çiçekler açar açmaz oradayım demişti. Bunun yüklemi de şurada. Bunlara gidip şunu soracağız. Ne zaman?
Ne zamana cevap veriyor mu diye bakacağız. Mesela Sakine Hanım kitabı kapatarak anlatmaya başladı. Nasıl anlatmaya başladı? Kitabı kapatarak. Nasıla cevap verince durum anlamı olur. Ne zamana cevap verdiği zaman zaman anlamı olur. Mektupta ailesine çiçekler açar açmaz oradayım demişti. Ne zaman oradayım demiş sevgili öğrencim. Çiçekler açar açmaz. Bu zaman bildirdi. O zaman Edirne'yi işaretleyelim, diğerlerini de kontrol edelim. Trafiğe çıktıkça sürücülükte deneyim kazanacaksın. Sen deneyimi nasıl kazanacaksın? Bol bol trafiğe çıktıkça kazanacaksın. Dolayısıyla durum anlamı nasıla cevap verdi. Sakın camları kapamadan sınıfı terk etmeyiniz. Nasıl terk etmeyelim sınıfı? Camları kapamadan terk etmeyelim. Ya da kapatıp terk edelim. Durum anlamı kattı. Öğrenciler dersten çıkıp müzeyi gezmeye gittiler. Nasıl gittiler müzeyi gezmeye? Dersten çıkıp gittiler. Dolayısıyla Edirne'yi işaretliyoruz ve diğer soruya geçiyoruz. Aşağıdaki dizelerin hangisinde durum zarfı olarak kullanılan bir fiilimsi vardır? Nas, zaman dediği zaman zaman ne zaman diye sorduk. Durum dediği için ne soracağız? Nasıl diye soracağız sevgili öğrencim. Peki bakalım. Bir erik ağacı tepeden tırnağa donanır, deliler gibi dönmeye başlar. E Adana'ya koymuşlar, ne güzel. Nasıl dönmeye başlıyor? Deliler gibi. Cevabı verdi ama Adana'yı işaretleyecek miyim? Hayır. Seni kandırmaya çalışıyor sevgili öğrencim. Atlama hemen. Deliler gibi fiilimsi değil ki. Bak, fiilimsi değil. Evet hocam bu bir zarf. Evet bir durum zarfı ama fiilimsi değil. Hemen atlamıyoruz, tamam mı? Adana şıkkı o yüzden oraya koyulmuş. Biz hem zarf olan hem fiilimsi olan bir şey arıyoruz. Biz mi yalnızlık durmadan yağmur yağardı? Nasıl yağardı yağmur? Durmadan. Durmak, durmamak fiile benziyor mu? Benziyor. Zaten madan meden eki ne yapar? Zarf fiil yapar. Zarf fiilimiz nasıl sorusuna cevap verdi mi? Verdi. O zaman seninle Bursa'yı işaretliyoruz ve ne yapmış oluyoruz? Bakalım sorumuz kaldı mı? Kalmamış. Seninle birlikte yedinci gün soru çözümünü bitirdik. Takipte kalmayı ve hoşça kalmayı ve kendi başına soru çözmeyi lütfen unutma sevgili öğrencim.